Bu çocuk ikinci defada, üçüncü defadır aynı işi yapıyor.
Nereye tükürdü?
Yani balkona çıkıp balkondan tükürüyor veya olduğu yerde tükürüyor. Muhakkak büyüklerinden imreniyor, özeniyor kendince.
Hı. Yerde yatana bak anne.
Çekiyorum da ona bir türlü şey denk gelmedi. Küsmüş sana.
Of anne, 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 anne.
Bunlar şey gibi, sarmaşık gibiler.
Bunların üçü beraber büyüdü. Ha yok. Şu Tekir kendi kendine ne oluyorsa o Tekir'e. Ne oldu sana? Bak.
Sarının kardeşi bu işte.
Tam sanki hep bizimle yaşamış gibi davranıyor.
Bizimle yaşadı.
Anne benim o kadar hafızam yok. Kaç dakika çektim
Bak biri, bak o uyanık da orada yemek yiyor. Bak bak bak.
Telefonunu getirmiş miydin?
Yok.